Süpersin kızım, devam.
Almeda, çok iyisin.
Devam.
Ritmi oturttular.
Aferin Almeda.
Bravo Meryem.
Bravo Almeda, çok iyisin.
Bravo be Meryem.
Üç. İpler yok artık.
Abi ah.
Meryem düştü. Meryem kazandı.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi kim kim ne kazanıyor ben hemen size söylüyorum. Arkadaşlar üçüncü dokunulmazlık oynanıyor ve üçüncü dokunulmazlıkta mavi takım erkeklerde bir sıfır kadınların şey kırmızı takımın önüne geçmiş arkadaşlar. Ve şu anda kadınlarda gönüllü takımı mavi takım altı, kırmızı takım yedi ve şu an şu son yarışmada Almeda ve Meryem ikisi yarışırken arkadaşlar Almeda'nın yenildiğini gördük ve skor kırmızı takımda sekiz oldu ve artık skorlar bir bir oldu arkadaşlar. Kırmızı takımda mavi takımda bir bir oldu ve şimdi artık en iyilerine kaldı arkadaşlar. Şu anda en iyileri seçildi ve en iyilerden üç hangisi takım üç yaparsa kazanacak arkadaşlar. Şu anda kırmızı takım bir sıfır mavi takımın önüne geçtiğini söylemek isterim. Sizce hangi takım kazanacak arkadaşlar? Bunları yorumlarda bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.